İşte gördüğünüz gibi işte Türkiye yani kuruluş yıl dönümü, her ülkenin, her şehrin, yani bir insan gibi her şeyin bir kuruluş döneminin natal haritası var. Bu da ülkenin natal haritasının iz düşümü. Yani astroloji
Natal harita ne demek Hülya Hanım?
doğum haritası demek aslında.
Doğum haritası. Tamam.
Yani kurulduğu yıl,
Hı hı.
baz alarak aldığımız bir sistem. Doğumu, yani Türkiye'nin doğumu gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Mesela burada bakın Ankara'da kurulduğu için merkezimiz Ankara. Şimdi mesela burada gördüğünüz gibi çizgilerin biraz karışık gibi görünebilir. Ama burada takip ettiğimiz bizim için çok önemli, biraz ders gibi olacak ama en tepe noktadaki gezegenlerin pozisyonları bizim için çok önemli.
Olsun.
Yani bizim için dört yön var ana. IC, MC, DSC, AC. Bunlar bizim için astrokartografide ana yönleri, yani neyin burada çok önemli olduğunu gösterir. Şimdi burada bakın Uranüs'ü zaten tepe noktada görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu bize zaten çok hızlı değişimin olabileceğini, istikrarsızlığın olabileceğini, çünkü Uranüs yapısı itibarıyla böyle bir gezegendir.
Evet, Türkiye için hızlı değişimlerin olacağını veriyor Uranüs.
Evet, evet ve bakın burada zaten düğümlerin kuzey ay düğümü, güney ay düğümü geçişini görüyorsunuz. Bu da en tepe noktada. Bunlar da zaten genel olarak şudur. Hep diyoruz yani köklerinden doğan, işte kendini yenileyen bir millet mesela. Zaten bu düğümlerin geçişi bize bunları gösterir bakın. Aynı zamanda bakın Jüpiter'i görüyorsunuz çok yani şanslı bir konumda, yükselen bir pozisyonda. Yani son anda şansına da kavuşabilecek olan bir millet aslında. Jüpiter'in getirmiş olduğu çok büyük olayları gösterecek ve hukuku da temsil ettiği için bazı hukuksal olayları da sembole eder bakın bize. Şimdi burada ben hep şunu söylemişimdir. Şu Z olarak görünen Sirius'tur. Şimdi görüyorsunuz bu çok güçlü çalışan bir Sirius.
Hı hı.
Benim için anlamı şudur. Biliyorsunuz Atatürk Ankara'yı başkent yaptı. Sanki hani bu bilmiyorum bilinçli mi yapıldı, bilinç dışı mı yapıldı bilmiyorum ama yani şu var ya, Türkiye milleti ilelebet yaşayacaktır.
Hı hı.
Sözünü bana burada doğrulatan ve bana hakikaten yani bunun sanki bu sözün altında bu var yani. Çünkü Sirius hakikaten biliyorsunuz eski Mısır'da da Hani çok güçlü varlığına inanılan, takip edilmiş bir yıldızdır. Sirius'un koruyucu bir etkisi vardır aynı zamanda. Ve ben bunu sanki hani bu Ankara'nın kuruluşu ve bu hattın buradan geçmesi bana çok ilginç gelmiştir. Yani bunu ben ilk defa kendim kartografide gördüğümde, burada bilmiyorum tesadüf mü var yoksa bilinçli mi yapıldı? Çünkü Atatürk'ün de spiritüel yönlerinin bu konularla ilgili astroloji demeyeceğim ama hani özellikle yani kapalı değildi bu alanlara, çok geniş bir, çok ileri bir fikre sahip olduğu için benim düşüncem bu. O yüzden de ne olursa olsun bizim ulusumuz her zaman sonsuza dek yaşayacak. Yani böyle bir şeyimiz var.
Evet. Peki yıllara göre buradan yorum yapmak mümkün mü? Mesela önümüzde 2023 yılı var.
Hı hı.
Türkiye'nin 2023'üne dair bu haritayla bir şey söylemek mümkün mü?
Ya şimdi şöyle, biliyorsunuz tutulmalar, 2022'deki tutulmalar çok bariz çalıştı. Bu bizim ülkeyi çok etkileyen tutulmalardı. Burada bir de aynı zamanda Şubat ayında ülkenin yeni ay fazı var. Bu bize önümüzdeki süreci uzun bir koridor olarak düşünebiliriz burada. Yani ilk 3 yıl çok önemli dönemler, belirsizlikler, bitişler, tamamlanmamalar gibi görebiliriz. Ama 2022 özellikle görüyorsunuz ekonomik, siyasi, bunların hepsinin başlangıcı oluyor. Ama 2023 Ekim itibarıyla yeni bir dönem, bakın yani bu tamamıyla bu şekilde olacak. 2024, evet, yani başlayacak yani sistem ve 2023 Ekim'de bu kesinleşecek ve 24-25 yılları düzen oturtma ve yükseliş dönemine açılan bir kapı görebiliriz.
23 Ekim.
Ve ülkenin haritasında, şimdi yeni ay fazından bahsettiğim için yeni bir yapılanma, tasarruf, üretim, bu yeni modeller hep denenilecek. İşte kaynaklar, ödeme planları, bankacılık sistemleri, finansal stratejiler, bunların hepsi ve siyasi isimler değişecek. Burada çünkü yeniden bir yapılanma içerisinde ve şu vardır, halkın dikkat ederseniz eylemsel ve özgürlük arayışının artacağı bir dönemdeyiz. Yani bu çok bariz zaten görülüyor ve muhtemelen de bunu daha da hani artacağını hepimiz deneyimleyeceğiz, göreceğiz yani. Yani
2023 siyasi değişiklik siyasi değişiklik olacağını düşünüyor musunuz?
hı hı. 2023'te siyasi değişikliğin olacağını düşünüyorum. Yeni bir düzenle karşılaşıyoruz. Çünkü zaten burada ülkenin haritasında yeni ay fazını yaşıyoruz bakın. Yani bir yeni dönemin başladığını aslında bize gösteriyor. Ama bu Bir şekilde hani hastalık sebebiyle olabilir, farklı nedenlerden olabilir. Muhalefetin çünkü biz Mundane astrolojisinde özellikle Mars'ın pozisyonu muhalefeti gösterir. Zaten muhalefet şu anda Mars ikizlerde retro pozisyonunda görüyorsunuz. Çok baskın bir modelde gündemi belirliyor aslında muhalefet lideri görüyorsunuz. Ve bu daha da artacak. Ama tabii burada önemli olan şudur. Ülkenin yararına, herkesin menfaatlerini bir kenara bırakıp artık halkı için, çocukları için, kadınları için bir arada kenetlenmesi gerekiyor. Yani burada biz liderler arasında yine ayrı başlar eğer olursa bu ne yapacak? Zaten halkın neye ihtiyacı var? Zaten desteklenme ihtiyacı var ama burada bir çalkantılı dönem olur. Yani muhalefetin kendi içinde. Bu yüzden tek lider çıkarmalı ve kendi içinde artık orada menfaat kavgaları bitmeli, koltuk kavgaları bitmeli ve tamamıyla öncelik halkın olmalı yani. Ay Mundane astrolojisinde halkı temsil eder. Ayın hareketleri çok önemli. Yeni ay zaten bizi bu başlangıçları gösterecek. Bu Mundane astrolojisinin bize getirmiş olduğu sistem yani.
Evet. Dileriz her şey Türkiye için, ülkemiz için güzel olur.
İnşallah.
Bu Türkiye'nin kartografi haritasıydı değil mi? Natal haritası mıydı yoksa doğum haritasının iz düşümü?
Şimdi bu Türkiye'nin doğum haritasının, yani Cumhuriyeti baz alarak açıyoruz haritasını. Görüyorsunuz burada natal haritası.
Hmm.
Onun dünya üzerine projekte edilmiş hali. Örneğin işte ülkenin alanlarını, mesela Bodrum üstünden bir Plüto geçiyor mesela.
Hmm.
Görüyorsunuz İzmir'in altından bir ay hattı geçiyor. Şimdi Plüto büyük.
İstanbul'a ne veriyor bu harita? İstanbul'dayız şimdi mesela.
İstanbul'da güneşi görüyorsunuz. Güneş de zaten şudur, dikkat edin, siyasi kesim mutlaka İstanbul'la bağlantılı çünkü göründüğünüz yerdir. İstanbul çok stratejik bir yer biliyorsunuz aynı zamanda ve bütün yani ülkenin aslında en baş, çünkü göründüğün yerdir.
Konum olarak.
Güneş benim göründüğüm yer, burayı temsil eder ve İstanbul, bakın şu bölge zaten çok önemli. Tabii diyeceksiniz bu taraftan da geçiyor. Tabii ki şu var, burada evler mesela devreye girer. Bunların yorumları yapılırken de örneğin onu da göstermiş olayım. Burada mesela evlerin konumu. Şimdi bakın evleri açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bakın görüyor musunuz dereceler?
Hmm.
Şimdi görüyorsunuz herkes niye İstanbul'a çalışmaya gidiyor? Bakın 6 ve 7. ev iş evidir. Bakın görüyor musunuz? Göçün sebebini de burada hem de <laughs> görmüş oluyoruz.
Evet, evet.
Herkes güneşi burada görüyor bakın.
Bakın çok çok enteresan bir şey.
Evet.
<laughs> Yani.
Doğru yani aslında İstanbul'la ilgili bildiklerimiz şu anda Güneş'in de ona verdiklerini.
Hı hı, hı hı. Çok çok yani inanılmaz burada hep tesadüfler, inanılmaz olaylar yaşanıyor.
Evet. Tabii şimdi biz bu konuda çok eğitimli olmadığımız için izleyenler de mutlaka eğitimli alan ve izleyicilerimiz vardır ama bu kadar çok detaylı böyle bakıyorum ben sadece söylediklerine dayanarak.
<laughs> Yani şöyle kartografi çok mesela yani benim hakikaten uzun yıllarımı aldı sistemi tam anlamam için.
Evet.
Yani çünkü o kadar basit değil. Buradan Güneş hattı geçti, Venüs hattı geçti diye yorum yapılmıyor. Bu yüzden de zaten kendimi test amaçlı o Amerika'da biliyorsunuz Continuum, bu Jim Lewis'in yetiştirdiği astrokartograflara yapmış olduğu bir sınavda kendimi test etmek için sadece girdim. Ve çok zordu sınav hakikaten çünkü size sadece kartografi değil yani astrolojide iyi bir astrolog olmanız lazım. Kendimi de şimdi anlatmış gibi olmak istemiyorum ama gerçekten zor bir konuydu, zor bir sınavdı.
Tamam.
Ve sistemi iyi ve bunun ikinci level'ı da var. Şimdi ona gireceğim, ikinci level'ına. İnanılmaz derecede zaten astroloji, hep onu söylerim, bir mikrop, mikrop gibi bulaşıyor. Bulaşınca da sizin hayatınız, işiniz, gücünüz <laughs> enteresan.
Sonu yok. Evet, sonu yok yani durmadan hep öğrenmek istiyorsunuz, devam etmek istiyorsunuz.
Enteresan. Yok. Yok. Ya yıllardır içindeyiz. Hala kendimizi yeni olaylar, yeni şeyler. Tabii şu da var. Danışmanlıklar çok önemli. Yani çünkü birebir danışmanlıklarda, seanslarda siz bir de sistemi olayları. Yani çok harita bakması lazım bir astroloğun da zaten. Hani oldum diyebilmesi için.
Evet.
Ve çok ilginç ama herkesin bir şekilde de hayatına bulaşıyor <laughs> astroloji.
Evet, hele son yıllarda çok daha önemsendi, ciddiye alındı. Artık gerçekten çok daha ilgi görüldüğünü, gördüğünü görüyorum ben astrolojinin.
Evet, bizde böyle ama yurt dışında öyle değil. Ben yurt dışındayken çalıştığım astrologlar, onların işte mesela orada çok daha farklı sistem okulları var. Üniversitede bile okutuluyor. Galler Üniversitesi'nde astronomi ve astroloji dokmastırı yapılıyor, biliyor musunuz?
Ya.
Yani tabii yani ben kendim de mesela Ay Akademi'de o ders programının bazı bölümlerini bizler de anlatıyoruz, işliyoruz özellikle. Yani bizim ülkemizde daha hala hani bu karşı farklı şeylerle artık yani söylemek istemiyorum ama yani ama şu var, gelişiyoruz.
Tabii, tabii.
Gelişiyoruz ya. Yani bir şeylerin reddetmeden olabilir mi en azından?
Yani görüyorum ve ben hiç hani olmaz da demiyorum, yani insanlarda böyle bir değişim, dönüşüm var.
Evet. Peki şimdi kartografiyi konuştuk. İnşallah bir dahaki yayında da 2023'te burçları neler bekliyor onu konuşacağız.
Burçlar. Evet, süper.
Yani artık yıllardır siz bu işin içindesiniz ama görünür değildiniz Hülya Hanım. Tabii ki sizden ders alan öğrencileriniz de var. Çalışmalarınız devam ediyor ama daha sık ve daha geniş kitlelere ulaşmanız bence çok güzel oluyor.
Çok teşekkür ederim. Yani sizinle beraber böyle bir program yaptığım için çok mutluyum. Hakikaten benim istediğim bir şeydi. Hani özellikle de kartografi beni biraz da böyle hani gün yüzüne çıkardı diyeyim. Bunu tanıtmak istiyorum aslında. Kartografinin daha iyi anlaşılmasını istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.